Merhaba arkadaşlar. Şimdi Sanalika oyun içi butonlarını öğrenelim. Eğer kaydımız yoksa kayıt olmak için kayıt ol butonuna tıklayıp adımızı, soyadımızı, kullanıcı adı, şifre, e-posta, doğum yılı, cinsiyet, ülke ve şehri seçip kayıt ol butonuna tıklamalıyız. Sonra velimizden cep telefonundan mesaj at- atmasını istemeliyiz. Ardından siz de e-postanızla onaylamalısınız. Ee, kural, oyun içi kuralları e, kurallar butonundan öğrenebilirsiniz. Güvenlik sistemini güvenlik sistemi butonundan öğrenebilirsiniz. Ee, Bas-, Sanalika'nın basında yapmış olduğu haberler, etkinlikler basında Sanalika butonundan öğrenebilirsiniz. Fokus grup çalışmalarına katılmak isterseniz fokus grup butonuna tıklayıp başvuru formunu indir deyip başvuru formunu doldurup fokus sanalika et oyun stüdyosu nokta com'a atabilirsiniz. Sanal yüklemek için sanal yükle butonuna tıklamalıyız. Sanal yüklemek için mobil ödeme, e, ga-, Sanalika banka hesabına yatırma, P T T havale, kredi kartı ve paro vardır. Sanalika'ya oyun, e, görüşlerinizi, önerilerinizi, eşyalarınızın çalındığını bildirmek, şikayetlerinizi de destek butonundan öğrenebiliriz ya da bize ulaşın butonundan. Eğer bize hesabımız varsa hemen oyna butonuna tıklayıp gire-, girebiliriz. Eğer kendi tarzınızı oluşturup bir saç modeli yaratmak istiyorsanız kuaföre gidip kuaförün üstüne tıklayıp oradaki saç modellerinden birini yapabilirsiniz. Eğer kendinize tarz yapıp, e, tarz yapmak istiyorsanız ve kıyafet almak istiyorsanız kasanın üstüne tıklayıp oradan kendinize uyan kıyafetlerinizi alabilirsiniz. Evinizin dekorasyonunu beğenmiyorsanız kasada, kasadan her çeşit eşyayı bulabilirsiniz. Eğer sanaliniz yoksa ve kullanmadığınız eşyaları satmak istiyorsanız indirimin, indirim reyonundaki, e, ikinci elcinin üstüne tıklayarak çantanızdaki veya mobilyalarınızı ikinci ele satabilirsiniz.
Eğer Sanil kart çekmek istiyorsanız e, kral koltuğuna oturup karşınıza çıkan kadının üstüne tıklayıp tamam hemen almak istiyorum butonuna tıklayıp Diamond ve Gold yani elmas ve altın kart alabilirsiniz. Gümüş ve kafe kartı Lidya Bank'ın ikinci e, A T M'sinde bulabilirsiniz. Diğer A T M'sinde ise Sanil çekme butonu vardır. Ve yolda gördüğünüz A T M'lerde de Sanil çekilir. Eğer kend-, eğer kendinize herhangi bir, e, apartmandan yeni bir daire almak isterseniz İnci Emlak'taki, e, adamın üstüne tıklayarak Anemon sitesi, Sevgi Apartmanı, Yosun Palas ve Albus Residans'tan birine tıklayıp buradakilerin, buradakilerden birine taşın butonuna tıklayarak taşınabilirsiniz. Eğer kendinize uyan herhangi bir kostüm almak isterseniz kostümcüye gelip üstündeki şeylere bakıp tıklayıp satın al butonuna tıklamalısınız. Eğer kendi odanıza gitmek isterseniz asansörün üstüne tıklayıp kendi odama git butonuna tıklamalısınız. Eğer odanızın düzenini beğenmiyorsanız oda düzenle deyip buraya alıp ya da çevirip böyle koyabilirsiniz. Ve daha sonra kaydet ve çık butonuna tıklamalısınız. Sanalika, eğlenceye katıl.